Özdeş ABCD lambalarıyla kurulan elektrik devresi şekildeki gibidir. A, B, C ve D lambalarının ışık şiddetleri sırasıyla IA, IB, IC ve ID olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Gücüne bakacağız. Gücü karşılaştırırken I kare çarpı R veya V kare bölü R oranlarına bakacağız. Lambalar özdeş. Dolayısıyla dirençleri aynıdır. Burada dirençleri karşılıklı olarak görmezden gelebilirim. Işık şiddetleri diğer ifadeyle güç ya da parlaklık akımın karesiyle veya arkadaşlar gerilimin karesiyle doğru orantılıdır. O zaman ben bu üreticinin ürettiği gerilimi buradaki lambalar üzerine doğru bir şekilde dağıtacağım. Şimdi bunu yapabilmek için de nispeten karmaşık görülen bu devreyi daha sade hale getirmeye çalışayım. Üreticimizin artı kutbuna arkadaşlar X harfini verdim ve dirençsiz yol boyunca ilerliyorum. Sonuçta lambalar arkadaşlar birer dirençtir. Bakınız dirençsiz yol boyunca ilerlemeye devam ediyorum ve buraya kadar X harfini verdim. Daha da başka X verebileceğim herhangi bir yer kalmadı. Şimdi diğer uca mesela şuraya arkadaşlar Y harfi vereyim. Bakınız Y harfi vererek ilerledim ve buraya geldim. Başkaca da Y verebileceğim bir harf yok. Burada kavşak noktasına da mesela T harfi vereyim. Şimdi dikkat ederseniz üreticimizin uçları X, Y harfleri arasında. O zaman ben bu devreyi arkadaşlar şöyle buraya çizmeye çalışayım. Tabii ki daha sade haliyle. Devremiz X, Y harfleri arasında, ben arada bir de T harfi olduğunu söyledim. Onu da yazmış olalım. X, T harfleri arasında bakınız A lambası var. A lambasını arkadaşlar X, T harfleri arasında olacak şekilde gösteriyorum. Sonra B lambasına bakıyorum. Bakın o da X, T harfleri arasında. Dolayısıyla B lambamız da burada. Onu da gösterdik. Devamında arkadaşlar C lambamız var. C de Y, T harfleri arasında. Onu da gösterdik. Bu da C lambası. Son olarak D lambası. D lambası da arkadaşlar X, Y harfleri arasında. Onu da gösterdik. Şimdi üreticimiz de X, Y harfleri arasındaydı. Dolayısıyla arkadaşlar üreticimiz de burada. Mesela arkadaşlar bu gerilimin değeri atıyorum 3V olsun. Şimdi bu 3V'yi nasıl paylaştıracağız? Bakınız devremizin X, Y harfleri arasında olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bakınız arkadaşlar burası X, şurası X, şurası X'ti. Bu uca Y demiştik. Şurası Y, burası Y olacak. Üreticimiz X, Y harfleri arasında ve 3 volt. Dikkat edin D lambası X, Y harfleri arasında. Yani aslında 3 volta sahip. Şimdi üst koldaki A, B ve C lambalarına neler düştüğüne bir bakalım. Şimdi buradan da kısa bir hatırlatmada bulunayım. Bakın mesela bu lambaların dirençleri R olsun. Mesela B lambası birbirine paralel arkadaşlar. Bunların eş değeri ne oluyordu? R, R, R bölü 2 olur. C lambası da özdeş. Onun da R. Şimdi buraya arkadaşlar 2i akımı geldiğini düşünelim. Buradan 2i akımı geçiyorsa bakınız A'nın üzerinden I, B'nin üzerinden de I geçmiş olması lazım. O zaman arkadaşlar C lambasının gerilimi 2i çarpı R'den 2IR olacaktır. A lambasının I çarpı R olacaktır. A lambası IR, bakın B lambası da IR. Çünkü paralel olan kolların gerilimleri aynı olacaktır. O zaman arkadaşlar buradaki gerilim dağıtımını yazarsak şöyle yapmak zorundayız. X, Y harfleri arasındaki toplam potansiyel 3V idi. Yani X, Y arasında toplam 3V düşecek. 2IR'ye eğer arkadaşlar 2V düşerse IR'ye V düşecek. Yani A lambasıyla B lambasına V düşecek. Bunlar paralel olduğu için de potansiyelleri aynı olacak. Bu durumda arkadaşlar en fazla potansiyelin düştüğü lamba D olduğu için D'nin parlaklığı diğer ifadeyle ışık şiddeti en fazla. Sonra C lambası gelir. En az A ve B lambalarına düşer. A ve B lambaları da paralel oldukları için parlaklıkları özdeş olur. Cevabımız A seçeneği olur.